The number you have dialed has been changed.
Arkadaşlar videoya yemekhanede başlıyorum. Müthiş bir başlangıç. Eski'de iki buçuk liraya bunları yiyoruz. Ama Nursu'nun çorbası bitmiş. Çorba bu <laughs> arkadaşlar. Bu da Beyza. Bakın çorba içiyor. El salla.
Ben vejetaryen aldığım için benim kereviz yemeğim var.
Evet. Arkadaş vejetaryen değil ama kemikli tavuk yemiyor.
Al sen kereviz.
Dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.
Evet merhaba arkadaşlar. üç aydır video atmıyorum. O yüzden bugün okul turu çekiyorum arkadaşlarımla. Bu Nursu tatlım. Bu da Beyza tatlım. Hadi tanıtın kendinizi arkadaşlar.
Merhaba.
Önce sen.
Merhaba, ben Nursu. yirmi yaşındayım.
Çok erotik konuşuyor mu?
<laughs> yirmi yaşındayım.
<laughs> Evet. Nereden geliyorsun Eskişehir'e?
Ayvalık'tan geliyorum ama Eskişehirliyim aslında.
Evet. Nursu Eskişehirli. Ben arkadaşlar beni biliyorsunuz. Ben İstanbul'dan geliyorum.
Merhaba, ben Beyza. Konya'dan geliyorum. Yedi göbek Konyalıyım.
Evet, ama hiç Konyalı gibi değil arkadaşlar.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Geldiğinden beri ben de şoktayım. Neyse bugün okul turu yapıyoruz. Sabah yemekhanedeydik. Yemekhaneyi çektim arkadaşlar. Orada arkaya belki kendi sesimi koymuş olabilirim, bilmiyorum. Sonra işte yemekhaneden buraya yürürken nereleri çektik? İnşaat filan çektik değil mi?
Bölümlerin giriş kapılarını
Aynen.
Aynen.
çektik. Kantin tarafı.
<clears throat> Evet. Şimdi Nursu'nun arkasından göstereceğim. Bizim bölümlerin şöyle şeyleri var. Bakın şu, şu elinde göstersene Nursu. Şunlardan var arkadaşlar. Böyle isimler yazılıyor.
Bunlar.
Mimarlık, iç mimarlık falan.
Aynen. Öyle. Şimdi biraz da binanın içini çekeceğiz arkadaşlarımla. Sonra biz ödev yapmaya geldik. Bu arada biz haftanın...
Gösterelim bak.
Bakın.
Evet.
Bunlarla yapacağız ödevleri.
Şunlar böyle iki malzemeli bir ödevimiz var.
Bunlarla.
Tasarım kompozisyonları.
Öyle. Aynen. Tası ne?
Hayır, tasarım ilkeleri.
Aynen.
İlkeleri hepimizin.
Dersin adı temel tasarım.
Tasarım ilkelerinden kompozisyon oluşturacağız gerçekten.
Evet arkadaşlar. Oha ya, yüz yıldır video çekmiyorum ha. Neyse. E, şurası da kantin. Haftanın her günü okula geliyoruz ödev yapmaya.
Evet.
Bugün de okuldayız o yüzden.
Çünkü çizim odamız çok kötü.
Evet. Birazdan ödev yaparken görüşürüz.
Hadi bay bay. Böyle yapayım kanka. Enes Batur gibi.
Yap kanka yap.
<laughs>
If I could be reaching out to you, would it be like you wanted to? 'Cause every day and night you.
Yay oldu.
Ben hiçbir şey göremiyorum. Ben gözükmüyorum. Ben bir şey göremiyorum.
Beyza biz buraya haftada kaç gün geliyoruz?
Haftada çok gün geliyoruz.
Evet. Kaç gün dersimiz var peki?
Ya iki gün var. Toplasam bir gün var.
Evet.
Ama biz her gün buraya ödev yapmaya geliyoruz. Çünkü çizim odamız çok kötü.
Evet. Şimdi arkadaşlar biz geldik buraya, ödev yapamadık. O yüzden Nursu'nun bir fikri var.
Ben dedim ki benim de bir şeyler içesim geldi. Şara'nın da bir şeyler içesi geldi.
Evet.
Kantine gideceğiz. Kahve alacağız. Birazcık açık havada oturup kahve içeceğiz. Hem uykum geldi benim biraz.
Evet. Arkadaşlar biz oturuyoruz. Beyza ayakta, hala Beyza'dan kısayım. <laughs> <laughs> Neyse bakın buraya gelince de yüzüme nur iniyor. Az önce Nursu'nun da yüzüne nur iniyor. Şimdi kantinde falan da video çekeriz. Eskişehir'e geldiğimden beri arkadaşlar e, hayatımda ne gibi değişiklikler oldu? Bunları hiç konuşmadık bu arada. E, mesela arkadaşlar Eskişehir'de rüzgar esmiyor. Burası çok soğuk, sadece soğuk.
Kuru sert,
Evet, kuru böyle.
Kuru soğuk var. Ben alışkınım.
keskin, keskin bir soğuk var.
Evet, arkadaş karasal iklimden geldiği için ama biz deniz ikliminden geliyoruz. Ama o yine de Eskişehirli olduğu için daha alışkın.
Ve şöyle söyleyeyim, Eskişehir, Eskişehir bu sene soğumadı.
Ben gördüğüm her suyu deniz sanıyorum.
Daha soğumadı. Biz hala daha sıfırın üstündeki sıcaklıklardayız.
Arkadaşlar.
Ve soğuk diyorlar. Ben burada eksi yirmi dört dereceyi görmüş bir insan olarak
Oğlum soğuk lan şu an.
Soğuk abi bu arada. Sen de senin de götün donuyor.
eksi yirmi dördü gördüm.
Hepimizin.
Donuyorum ama yani bu daha bir şey değil.
Neyse arkadaşlar ödev yaparken de çekeceğiz. Kahve içerken bugün bütün her şeyi çekiyorum bugün okuldan çıkana kadar.
Evet, sizi kantine götüreceğiz.
Evet sen bak öne gel kanka. Bak gel kayboluyorsun. <laughs> Bütün yüz hatları gidiyor kızım.
Gittim. Geri geldim. <laughs>
<laughs> Neyse e, evet arkadaşlar bu arada Nursu YouTube kanalı açtım. Aşağıda linkini bulabilirsiniz açıklamada.
Evet. Açtım. En kısa zamanda ben de video atacağım.
Evet bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz de daha sonu değil şu an ama beğenebilirsiniz. Nereden? Ön kameradayız.
Bu buradan.
Şuradan.
Hayır hayır beğenme
Beğenme buradan.
Ha, beğenme
aşağıda.
Beğenme burada.
buradan.
Evet şuradan Allah rızası için beğenin arkadaşlar.
Buradan da diğer videolara.
Şuradan da öneriler. Şuradan. Şuradan öneriler.
Buradan.
Evet. Ha arkadaşlar bir de biz mesela Porsuk Çayı'na falan gidiyoruz. Beyza orayı İstanbul <laughs> zannediyor.
Beyza gördüğü her su birikintisi İstanbul.
Ya beni böyle tanıtmayın.
Arkadaşlar Beyza Konya'dan gelmiş, orada su yokmuş. Böyle yağmur yağıyor mesela, diyor ki of deniz gibi oldu burası.
Yazın.
Birikinti görüyorum böyle diyorum ki oha su var.
Yazın Ayvalık'a gel.
Oha diyorum. Diyorlar ki
Arkadaşlar bu arada Beyza'nın saçını ben boyadım.
bu boyandı sonra açıldı. Teyzem boyadı sonra ama
Saçını ben açtım, ben boyadım, gitmiş bir daha boyatmış teyzesi.
Ama şöyle bir sorun var. İlk geldiğinde saçın daha sarıydı. Sarı boya akmış. Bir daha açmak lazım onu belki.
bir daha onu sen yaparsın artık.
Evet arkadaşlar.
İnadına kuaföre gitmiyor.
Az önce nankörlük yaptı bana. Çok iyi. Kanka bak bana. Çay içmeye geldik. Merhaba. Ben ben yeşil çay içiyorum.
Cheers.
Filtre kahve içiyorum ben. Çünkü çok uykum var.
Evet.
Erken çıkacağız evden diye söylediler.
Yandım.
Erkenden kalktım.
<laughs> Evet biz her zaman Nursu'yu bekletiriz arkadaşlar.
Bu sabah, bu sabah çok
Bakın bizim bizim yurt Nursu'nun evine
Evet.
manidar.
yakın değil mi?
Nursu, Nursu bugün bana çok sinirlendi. Çünkü sabah çok beklettim
Evet.
Küfür ettim Beyza'ya bugün.
onları. Evet.
<laughs> Hem de çok küfür ettikten sonra da
Sonra ben yürüye yürüye geldim. Beni arabayla alacaklardı. Sonra ben
kendi, evet, sen kaybettin yani.
Evet, ben zaten duş almıştım, böyle rahat rahat hazırlanıyordum.
kaybettim.
Neyse Nursu'nun evi bizim yurda çok yakın. Böyle on dakika falan yürüme mesafesi.
Aynı duraktan filan otobüse binebiliyoruz. Öyle. Nursu'ya çok gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Çok gidiyoruz.
Nursu bizi besliyor.
Ben yemek yiyorlar, oturuyoruz.
Evet.
Sonra geri gidiyorlar.
Nursu bizi besliyor.
Nursu'da Türk kahvesi seansı yapıyoruz genelde.
Ben de kahve içiyorlar.
O kadar güzel Türk kahvesi yapıyor ki bol kahveli böyle.
Evet vallahi çok güzel yapıyor ya.
Bol köpüklü, bol kahveli.
Mükemmel. Tüm kahve ihtiyacımı karşılıyor.
Sana bak bir türlü harput dibek içiremedim.
Evet.
<laughs> Aha, şekerli mi o?
Bakın Eskişehir'de olan, hayır değil, Eskişehir'de olanlara söylüyorum. Yedilerde hamam yoluna doğru giderken bir kuru kahveci var. Orada harput dibek kahvesi satılıyor. Onu alın. O kadar güzel ki.
Hı.
O kadar güzel ki anlatamam size.
Böyle arkadaşlar, şimdi hala ödeve başlamadık. Bugün, bugün niye böyle oldu
Evet.
Ya of.
bilmiyorum. Normalde geldiğimiz gibi başlarız biz vallahi bak. Mesela dün geldik dokuz, on birde başladık, birde bitirdik ödevi.
Bir de bitirdik.
Bir de bitirdikten sonra kimsenin canı, onların canı yurda gitmek, benim de canım eve gitmek istemedi.
Hı.
Buradan otobüse bindik. Onları
Kanlı kavak.
Kanlı kavağa gittik.
Kanlı Kavak'a götürdüm. Kanlı Kavak'ın oradan K F C'den paket yaptırdık.
Nurs Nursu bizi besledi ve gezdirdi.
Orada yemek yedik.
Hı.
Nursu burada annemiz gibi her yeri biliyor.
Evet gerçekten Nur o kadar anaç ki.
Dün dün koşturuyordum.
Önden gidiyor. Evet.
Böyle böyle yapıyor.
Ee, arkadan onları çağıracaktım. Böyle böyle yaptım. Telefonla konuşuyorum bir yandan da. Anne Nursu, anne Nursu.
<laughs> Anne. Tamam, şimdi burada bu kadardı. Sınıfta görüşürüz değil mi?
Evet. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar işimiz bitmedi ama biz okuldan çıktık çünkü neden?
Atölyeleri kilitlediler.
Evet.
Kapattılar.
Saat beşte kilitleniyor.
Aynen, yukarıda bir <laughs> cam mekan var kilitlenmeyen.
Evet. Ay.
Ama oraya da çıkmadık çünkü Nursu eve gidecek. Biz yurda gideceğiz.
Ben hastaneye
Benim akşam akşam grup buluşmam var.
Beyza hastaneye gidecek.
Ona yetişmem lazım.
Evet, bir de grup ödevimiz var bu hafta.
Evet, grupça buluşacağız.
Hepinizi çekeceğim derken ölüyorum.
Kanka biraz yukarı kaldırsana kamerayı.
Tamam. Şey evet, Beyza niye hastaneye gidiyorsun ana?
Ya beni kedi tırmaladı böyle.
Evet.
Tüm kolumu kaptı.
Evet.
Nursu da diyor ki kuduz olacaksın.
Benim küçük kardeşim de olmuştu. Onu da yaptık.
Benim de küçük kardeşime olmuştu ki kanamamıştı. Bunun tırnak izleri kanatmış.
Bir de benim alerjim var kediye zaten.
Benim kardeşimin hiç kanamadığı halde, hiç
Direkt antioksidan damla falan yaptım.
Kanamadığı halde.
kanamadığı halde. Aha bu işte gider.
Aa hayır bir dakika, o M dört o.
Eso gidiyor.
M dört.
Değil mi?
Neyse, kuduz aşısı olmaya gidecek o da.
Diyor. Evet.
Evet. Çünkü gereken bir şey bu.
Oy oy oy, ışığa bak.
Önlem olarak olsa da.
<gasps> Akşam güneşi arkadaşlar güzel kızlara vuruyor.
Akşam güneşi güzele vurur.
<laughs> Bana doğru düşüyor. Evet bu kadar. Şimdi bugün bitti arkadaşlar. Ee, Estu bu kadardı. Daha böyle sadece mimarlığın içini biraz çektik.
Estu bu kadar değildi aslında. Daha
Evet.
Estu daha var.
yabancı dilleri de göstermedim.
Bak burası, bu binayı göstermedin.
Yabancı diller var.
Evet, eşek kadar bir
Kocaman bir bina
Bizim
yabancı diller
var.
seneye taşınacağımız bina o.
var. Ay evet.
Seneye oraya taşınacakmışız ama hiç güzel değil.
Evet. Bu arada
Karşıda yemekhane var mesela şu an.
Cam. Böyle bok yeşili bir renk içi böyle.
evet. Evet, duvarlar öyle.
Karartıyor insanın içini.
Evet. Neyse ben kapatıyorum çünkü durakta bir sürü insan var arkadaşlar.
Görüşürüz. Çağrı hala birazcık utanıyor.
Estu vlogu bu kadardı. Ben, hayır ben neden utanıyorum biliyor musunuz?
Utanıyor da.
Ben mesela evdeki videolarda utanmıyorum.
E herhalde.
Ama insan içinde çok utanıyorum.
İnsan içinde utanman normal.
Vlogda falan.
Ben hiç utanmıyorum.
Neyse. Hadi öpüyoruz hepinizi. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
I taste a poisonous feeling burning down in my skin. You thought you had the antidote, which you shoved down my throat. You come back again, you forget it all so clear. I won't tell you when there's a perfect vacuum here. You came back again, you forgot it all so clear.